İlk gün zor olur. Ama zamanla alışırsın.
Evet, zor oldu.
Bu oruçtan değil. O it herif sana bir şey mi yaptı?
Yok nene. Dediğin gibi ilk gün zor oldu.
Hayırdır inşallah, kim ki bu? Biri nasibini almaya gelmiş.
Dur dur, sen otur ben bakayım. Yiğit, senin ne işin var burada?
Yiğit! Anneciğim neredesin? Yiğit! Tahir! Yiğit!
Hülya abla ben bunu yemeyeceğim.
Birincisi, Hülya abla değil, Hülya diyeceksin. İkincisi, o yemek bitecek.
Aç değilim.
Melek yemeğini ye.
Genco aç değilim diyor. Bırak sonra yesin.
Melek önündeki yemeğini ye.
Kuzum, e, üzerine sarımsaklı yoğurt yapayım. Güzel olur öyle.
Melek Hanım veya küçük hanım diyeceksin Hülya. Çık dışarı. Şimdi yemeğini ye. Yemeğini ye! Sen karışma. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel dedim sana.
Bırak beni ne olur, bırak beni ne olur.
Sana ne verirsem onu yiyeceksin.
Bırak beni lütfen bırak.
Duydun mu? Bir daha da sofradan benden izin almadan kalkmayacaksın demedim mi sana? Hı? Ha?
Alo Ali.
Efendim Devrem.
Yiğit kayıp Ali, Yiğit kayıp.
Ne?
Kuş ağacı tuttum ben.
<laughs> Hadi ye.
Alo, Nefes Hanım. Ben Hazan. Yiğit burada, merak etmeyin.
Hemen geliyoruz. Teşekkür ederim.
Nasıl? Öğretmenle mi gitmiş? Ulan nasıl gitti o uşak oraya?
Ay, şükürler olsun.
Afiyet olsun.
Genco.
Şu halime bak. Şu kızının yaptığına bak. Senin eksiklerini ben tamamlıyorum. Senin veremediğin terbiyeyi ben veriyorum. Senin öğretemediğini ben öğretiyorum. Onu ben yetiştiriyorum. Benim eserim olacak. Madem yardımcı olmuyorsun, öyleyse engel olma. Çabuk çabuk.
Gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel. Kalk. Ah. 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 Gel. Gel. Gel.
Yiğidim. Çok merak ettik ama biz seni aslanım.
Anneciğim, sen öğretmenini çok mu seviyorsun?
Yiğit buraya nasıl geldi bilmiyorum. Zaten hemen sizi aradım.
Çok teşekkür ederiz.
Yok ne demek. Bu arada oruç musunuz?
Ee, ben oruç değilim ama Tahir oruç.
Yani isterseniz sofraya buyurun. <laughs> Allah ne verdiyse artık.
Hadi Tahir.
Tahir. Bacını al da gel sofraya. Kızım, senin adın nedir?
Nefes teyzeciğim.
Heh. Bizim Hacı Dursunoğlu'nun bir torunu var. Çok yakışıklı.
Ne ne?
Heh.
Ne konuştuk seninle?
Konuştuk konuştuk. Tanıştırayım mı?
Olur nenem tanıştır. Olur olur.
He.
Ya babaya pislik olur muymuş hiç? Gel bakayım sana.
Allah! Allah! Nene, nene! Melek! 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 İyi misin? Ne oldu?
İyi akşamlar. Dünya hakikaten küçükmüş değil mi Tahir Bey?
Dünya küçük mü bilmem ama... sen bu ara benim karşıma biraz fazla çıkaysın Genco Tamar.